Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili gençler. Ekosistem ekolojisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne var bu videomuzda? Besin zinciri, besin ağları ve besin piramitlerini öğreneceğiz. Evet, ilk olarak besin zinciriyle başlayacağız. Aslında e, her ne kadar tanım versek de tanım çok da fazla işimize yaramayacak. Besin zinciri nedir demeyecekler. Besin ağı nedir demeyecekler. Besin piramidi nedir demeyecekler arkadaşlar. Ama soru soracaklar. Şimdi besin zinciri dediğimde ilk olarak böyle basitçe bir yöntem düşünün. Zincir, zincir ne demek? Birbiri içerisinde halkaları geçmiş yapı demek. Yani düz bir sıra varsa orada zincir vardır diye düşünün. Bakalım hemen bir karasal ekosistemde bakalım, bir de sucul ekosistemde bakalım nasıl besin zincirleri varmış. Hemen karasal ekosistemime bakıyorum. Üretici canlılarım var. Bitkilerdir genellikle doğadaki üreticiler. Özellikle ekosistem ekolojisinde sorularda sorulan üretici denildiğinde akla ilk gelinen canlılar bitkilerdir arkadaşlar. Karasal ekosistemden bahsediyorsam. Üretici canlıları birinci tüketiciler yer. Birinci tüketicileri ikinci tüketiciler yer, ikinci tüketicileri üçüncü tüketiciler yer, üçüncü tüketicileri dördüncü tüketiciler varsa daha arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Sayının bir önemi yok. Ama nihayetinde besin zinciri dediğimizde üreticiyi, birinci tüketicinin birinci tüketiciyi, ikinci, ikincili, üçüncü vesaire yediğini bilmem lazım. Aa, besin zincirinde bir canlı diğer canlıyı yiyormuş. Çünkü gençler besin zincirlerinde veya doğada bir canlıdan başka bir canlıya besin veya enerji bir canlının başka bir canlıyı yemesi suretiyle geçer. Bunlar birbirlerini yiyecekler ki bir besin zinciri oluşsun. Peki bu kim? Bu ayrıştırıcı, bu çürükçül, bu doğada madde döngüsüne katkı sağlayan o müthiş canlı. Şimdi üretici de olsan, birinci tüketici de olsan, ikinci tüketici de olsan, beşinci tüketici de olsan nihayetinde her canlı ölümü tadacaktır. Bu da, bu da, bu da, bu da bir gün ölecekler ve öldüklerinde o ölü kalıntıları doğada parçalayacak canlı grupları ayrıştırıcı olacak. Oklara dikkat etmenizi isteyeceğim özellikle soru kalıplarında. Okun çıktığı canlı üreticidir arkadaşlar. Bakın okun ilk çıktığı canlı kim? Üretici. Ve bu canlıdan çıkan ok bunu gösteriyorsa bu kendisine gelen e, ok çıkan o canlıyı yiyor. Ve tüm okların toplandığı bir canlı var. Tüm canlıların gideceği bir yer var. Ayrıştırıcılar. Buna dikkat. Hemen bilindik örneğimizi veriyorum. Otu çekirge yemiş, çekirgeyi fare yemiş, fareyi yılan yemiş, yılanı atmaca yemiş. Bunu böyle yan yana da yazabilirsiniz. Nihayetinde her halükarda besin zinciri gelir. Ot, çekirge, fare, yılan, atmaca en bilindik örnektir. En çok soru kalıplarında kullanılan örnektir diyeyim. Peki sadece karasal ekosistemlerde mi besin zinciri var? Hayır gençler. Sucul ekosistemlerde de besin zinciri karşımıza gelir. Üretici canlılarım var.
Üreticiyle beslenen birinci tüketicilerim, ikinci tüketicilerim, üçüncü tüketicilerim, dördüncü tüketicilerim ve yine bunların her birisi nereye gelir aslında? Yine arkadaşlar ayrıştırıcıya gelirler ve oklar yine ayrıştırıcıda kesişir. Çünkü nihayetinde bu ekosistemde yaşayan canlılar da elbet bir gün ölecekler. Hatta bunu örneklendireyim mi? Bazen o ne ki hocam falan dediğiniz şeyler olabiliyor. Mesela sucul ekosistemde arkadaşlar üreticiler genellikle fitoplanktonlardır. Fotosentez yapan su içerisinde asılı yaşayan bitkisel planktonlar. Onları yiyen canlılar genellikle zooplanktonlardır. Bunlar küçük balıklar, küçük balıkları yiyen bir tık daha büyük balıklar, onları yiyen bir tık daha büyük balıklar şeklinde sıralama yapılır. Özellikle e, zooplankton ve fitoplankton isimlerini gördüğünüzde hani çok fazla böyle e, kavram karmaşası yaşamayın. En azından zooplanktonun fitoplanktonu yediğini bilin yeter. İşimizi görür. Peki besin ağı ne demek arkadaşlar? Besin ağı da birden fazla besin zincirinin tek bir tabloda birleşmesi demek. Yani biraz daha karmaşık bir yapı ama bizim bu karmaşık yapıyı illa da çözmemiz gerekmiyor. Sadece şöyle bakacağım olaya. Mesela bitkiyi keçi yemiş, keçiyi çakal yemiş, çakalı aslan yemiş. Bak burada bir tane besin zinciri var. Aşağıya geldim. Bitkiyi fare yemiş, fareyi yılan yemiş, yılanı baykuş yemiş. Burada başka bir besin zinciri var. Buraya baktım, bitkiyi tavşan yemiş. Tavşanı işte e, burada leopar tarzı bir tane e, canlı yemiş. Neymiş o? Yaban kedisiymiş. Yaban kedisini aslan yemiş. Burada başka bir besin zinciri var. Kısacası birden fazla besin zincirinin bir araya gelmesiyle oluşan karmaşık yapıya biz besin ağı diyoruz. Aslında her ne kadar o onu yedi, o onu yedi desek de arkadaşlar bunlar arasında bir denge var. Biz müdahale etmediğimiz takdirde. Peki besin piramidi ne demek? Canlılar arasında besin ve enerjinin bir canlıdan başka bir canlıya, bir canlının başka bir canlıyı yemesi suretiyle geçtiğini söyledim. Canlılar arasındaki enerji ve besin akışı tek yönlü gerçekleşir arkadaşlar. Yani işte yeşil bitkiyi keçi yedi ya, enerji buradan buraya geçti. Tam tersi olmaz. Keçiyi çakal yedi, enerji buradan buraya geçti. Çakalı aslan yedi, enerji buradan buraya geçti. Demek ki enerjinin akışı tek yönlü. Şu gördüğünüz mübarek şey de besin piramidi. Yani arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Besin zincirinde örneklendirdiğimiz canlıları şimdi bir piramit çiziyoruz. Piramitlere basamaklar koyuyoruz ve piramitlerin basamaklarına canlıları yerleştiriyoruz. Tabi yerleştirme üreticiden tüketiciye doğru gerçekleşecek. Zeminde üreticilerim, zeminin bir üstünde birinci tüketicilerim, ikinci tüketicilerim, üçüncü tüketicilerim yer alacak. Hepsini ilgilendiren, hepsinin gideceği yer neresi? Tabii ki ayrıştırıcılarım olmuş olacak. Şöyle bir E, genel ifadeleri kullanalım. Biz birinci basamağa, besin piramidinde birinci basamağa birinci trofik düzey diyoruz arkadaşlar. İkinci basamağa ikinci trofik düzey, üçüncü trofik düzey, dördüncü trofik düzey diye bu böyle gidiyor. Bu bir. İki. Şu senin üreticin. R'yi büyük yazıp gerisini nasıl küçük yazmayı becerdim bilmiyorum. Bu arkadaşlar birinci tüketicin. Bu senin ikinci tüketicin. Bu da senin üçüncü tüketicin. Tamam mı? Şimdi dikkat. İkinci trofik düzeyde ikinci tüketicin değil birinci tüketicin yer alıyor. Dördüncü trofik düzeyde üçüncü tüketicin yer alıyor. Sayılar birbirlerine denk değil. Soru çözerken aman ha buna dikkat. Bir diğer önemli husus. Yukarıdaki canlı aşağıdaki canlıyı yer. Eğer derse ki bana mesela birinci tüketici birey sayısı artarsa ne olur diye yorum sorusu sordu. Birinci tüketici sayısı artar ise üreticiler giderek ne yapar arkadaşlar? Azalır. Peki üreticiler azalırsa zamanla bu trofik düzeydeki tüm canlılar olumsuz yönde etkilenir mi? Evet, etkilenir. Bazen soruyu öyle sorar. Der ki K canlısının birey sayısının artması L canlısının birey sayısının azalmasına neden olmuştur. K L'yi yiyebiliyor olabilir bu soruda. Tamam mı? Veya der ki işte K canlısı ikinci trofik düzeyde yer alırken L canlısının karbondioksit özümlemesi yaptığı bilinmektedir. He, L ototrof besleniyor. K da L'yi yiyor çünkü K zaten ikinci trofik düzeyde bulunuyor diye yorumlar yapacağım. Soru genellikle böyle üstü kapalı gelecek zaten. Evet, birkaç tane tanım vereceğim. Tanıma bağlı olarak e, biz besin piramidinde üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe neler değişir? Bu genellemeleri yapacağız. Biyokütle. Birçoğunuzun e, yine soru karşınıza geldiğinde e, karıştırdığı bir ifade. Biyomas diye de nadiren soru bankalarında kullanılır. Trofik düzeydeki canlıların biriktirdikleri toplam organik madde miktarına biz biyokütle diyoruz arkadaşlar. Bakın. E, toplam organik madde miktarı dediği için burada aslında mantıklı düşünün. Mesela üreticiler, adamlar kendi besinlerini kendileri üretiyorlar zaten. Doğal olarak üreticilerin biyokütlesi diğer tüm canlıların biyokütlesinden daha fazladır arkadaşlar. Bundan ötürüdür ki diyeceğim ki üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe biyokütle azalır. Çok önemli bir ifade. Üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe biyokütle azalır. Çünkü üreticinin üretmiş olduğu organik besinin tamamı tüketiciye geçmez. Üretici bunu beni fare yesin de ben ona besinimi aktarayım diye üretmedi ki. Bu canlı Kendi yaşamsal faaliyetini devam ettirmek için o besini üretti. Haliyle önce kendi besin ihtiyacını giderecek, artan diğer canlıya, ondan artan bir sonrakine, ondan artan bir sonrakine şeklinde aslında azalarak aktarılmış olacak biyokütle. O yüzden aşağıdan yukarı doğru gidildikçe azalır diyeceğim. Geldim enerji piramidine arkadaşlar. Dedim ki size bir canlıdaki besin ve enerji diğer canlıya, bir canlının diğer canlıyı yemesi suretiyle geçer. Peki ben bir canlıyı yediğimde onun enerjisinden yüzde yüz faydalanabiliyor muyum? Hayır. Besin zincirinin her bir basamağında enerji aktarılırken yüzde on oranında arkadaşlar bir aktarım durumu söz konusu olur. Yani toplam enerjinin sadece yüzde onu bir üst basamağa aktarılır. Buna da biz yüzde on kuralı deriz. Bazen soru bankalarında bu ifade kullanılır. O zaman baktığımda üreticiler zaten güneş ışığını kullanarak, fotosentez yaparak dolu dolu ışık ve enerjiyi kullanacaklar. Güneş ışığından gelen bu miktarda jül cinsinden böyle bir enerjim varken ne yapıyorum her basamakta? Bunu yüzde on azalta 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 aktarmış oluyorum. Üretici ile son tüketiciyi kıyasladığımda enerji yönünden devasal bir fark var. O zaman piramide baktığımda arkadaşlar üreticiden tüketiciye doğru gidildiğinde enerji miktarı ne yapacaktır? Azalacaktır. Buna dikkat. Yine besin piramidi üzerinden soru soracakları bir ifade biyolojik birikim arkadaşlar. Nedir biyolojik birikim? Biyolojik birikim aslında bir canlının bünyesinde biriken zehirli madde miktarıdır. Toksik madde de derler buna. Kurşun, civa, radyoaktif metaller, tarım ilaçları, deterjanlar, zehirli atıklar, kanalizasyon suyuyla işte canlıların vücuduna bulaşan atık maddeler, gıda boyaları gibi birçok zehirli madde canlıların vücudundan dışarıya atılamaz. Canlı o e, yabancı maddeyi bünyesinde tutar ve o canlıyla başka bir canlı beslendiğinde o yabancı madde, zararlı madde diğer canlıya geçer. Onunla başka bir canlı beslendiğinde diğerine geçer derken üreticiden tüketicilere doğru gidildikçe arkadaşlar biyolojik birikim giderek artar. Yani toksik madde, zehirli madde giderek artmış olur. Zirvedeki canlı e, zehirli madde yönünden en zengin canlı. Bazen böyle de sorar bana. Mesela der ki Z canlısı biyolojik birikimi en çok olan canlıdır. Z nerede demek ki? Yukarıda, en yukarıda. O zaman genellememizi yapalım. Bu benim yine yıldızlı sayfam olsun. Genellikle üreticilerden tüketicilere doğru gidildiğinde arkadaşlar vücut büyüklüğü artar. İstisnalar var. Biyokütle azalır.
Canlı sayısı azalır. Enerji kaybı artar. Aktarılan enerji miktarı ise yüzde on oranında azalır. İki ifade birbirinden farklı. Aktarılan enerji miktarı her basamakta azalır ama enerji kaybı her basamakta artar. Biyolojik birikim ise artar arkadaşlar. Mesela bana desek işte, hani şuradan da verebiliriz gerçi. Ee, örneği uzatmayayım şimdi. Mesela en tepedeki canlı biyolojik birikimi en fazla olan canlıdır. En aşağıdaki canlı biyokütlesi en yüksek olan canlıdır, en fazla olan canlıdır. Aynı zamanda enerjisi en çok olan canlı bu, enerjiden en az faydalanan canlı budur. Mesela bu canlının birey sayısı arttığında bunun birey sayısı azalır, bunun birey sayısı artar. Tüm canlılar nihayetinde nerede buluşurlar arkadaşlar? Ayrıştırıcılarda buluşurlar diyeyim. Evet, geldim sorularıma. Demişim ki yukarıda enerji piramidinde ok işaretinin yönüne göre hangileri gerçekleşmez? Yukarıdan aşağıya doğru gerçekleşmezi soruyor. Enerji kaybı azalır diyor. Enerji kaybı aşağıdan yukarı doğru gidildikçe azalırdı. Yukarıdan aşağı doğru diyor bir ifade kullanmadık. Toplam biyokütle azalır diyor arkadaşlar. Toplam biyokütle nerede daha çok fazla biyokütle var? Aşağılarda. O yüzden biyokütleler otçullarda daha fazla olduğu için tam tersi bir durum olmalı. Bireylerin sayısı artar diyor. Evet bakın burada birey sayısı daha fazla. E, artık maddelerin vücuttaki oranı artar diyor. Artık maddelerin vücuttaki oranı artmaz. Tam tersi ne yapar? Azalır. O yüzden bu ifade de yanlış. Ee, bize neyi sordu? Yanlışı sordu. Gerçekleşmesi sordu. bir, iki ve dört olmalı. Biz şunu üç olarak yazmışız. Bunu şöyle dört yapalım. Sorumuz otursun. Yine tekrardan bakabiliriz. Acaba bir yerde hata mı yaptık diye. Enerji kaybı azalır demiş yukarıdan aşağıya doğru. Böyle bir ifade kullanmadık. Aşağıdan yukarı doğru azalır dedik. Toplam biyokütle azalır diyor. Biyokütlesi en çok olan üreticilerdir. O yüzden aşağıdakilerin e, biyokütlesi daha fazla. Birey sayısı artar diyor. Doğru. Aşağıda birey sayısı daha fazla. Artık maddelerin vücuttaki oranı artar diyor. Yukarıdakiler daha fazla. O yüzden yanlış işaretlemem gerekiyordu. Bulduk ve işaretledik. Yukarıdaki şekilde bir ekosistemdeki besin piramidinde yer alan trofik düzeyler verilmiştir. Buna göre diyor birey sayısı en fazla olan üreticilerdir. Doğru. Biyokütlesi en az olan üçüncü tüketicidir diyor. Biyokütlesi en az olan en yukarıdaki dördüncü tüketici demesi lazım bunun için. Yanlış. Ortamda ayrıştırıcılar olmasa da besin piramidinin yapısı bozulmaz diyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ayrıştırıcı yoksa rekabetler artar, çatışmalar artar, elenmeler olur. O yüzden aslında e, tüm canlılar bizim için besin piramidinde çok çok önemli. Ne yaptık? iki ve üçü yanlış olarak işaretledik.
Bir su ekosisteminde bir arada yaşayan canlıların dokularında biriken kurşun miktarı şu şekilde belirlenmiştir diyor. Bu türlerden hangisi ikinci tüketici olabilir? Şimdi bu tarz sorularda şuraya dikkat. Bu senin üretici basamağın, birinci tüketicin, ikinci tüketicin, üçüncü tüketicin çoğaltabilirsin. Benden ikinci tüketiciyi bulmamı istiyor. Yani üçüncü sırayı bulacağım. Yani ne yapacağım arkadaşlar? Aşağıdan yukarı doğru gidildikçe biyolojik birikimin arttığını biliyorum ben. Aşağıdaki canlılarda biyolojik birikim az, en zirvede en fazla. En küçük sayıyı seçelim bir kere. En küçük sayı bu değil mi? Bu benim için nedir? Üreticidir. Bir basamak daha büyüğünü seçelim. Bu benim için birinci tüketicidir. Bir basamak daha büyüğü, bu benim için ikinci tüketicidir. Bu benim için üçüncü tüketici, bu da dördüncü tüketicidir. Üreticiden tüketiciye doğru e, aslında miktarlarını sıralamış oldum diyeyim ve burada bu dersimizi tamamlayalım arkadaşlar. Bitmedi. Madde döngüleriyle bir sonraki videoda karşınızda yine tekrardan olmuş olacağız. Bu kısmın hızlı bir şekilde konu tekrarlarını yapalım ki madde döngülerine ayıracak zamanımız kalsın. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.